İşte sadece konuşmakla olur demek değil. Mümin ya eliyle düzeltecek, ya diliyle bir şeye müdahale edecek, yahut hiçbir şey beceremiyorsa kalbiyle buğz edecek. Kalbiyle buğz etmek ki imanın en alt alametidir. Onun bir altını imanın en aşağı kademesidir. Bir altını konuşmak bile istemiyor. Bugün elle müdahale gücümüzün üstünde bir şeyse, dille bu işi kınamak, tel'in etmek, duygularımızı vurgulamak elimizden geliyorsa bunu yapmaya engel hiçbir şey yoktur. Ve şu anda biz muhterem halifemizin, Sultanımız Ulu Hakan Abdülhamid'in huzurunda Kudüs'ü anmak ve oradaki Filistinli kardeşlerimize dua etmek ve ülkemizde yaşanan imtihanlar için kardeşlerimize dua etmek için burada buluştuk. Müminlerin bir birlik olduğunu göstermek için burada buluştuk. Abdülhamid Han Hazretlerini anmadan Kudüs konuşulmaz. Kudüs denince Abdülhamid akla gelir. Abdülhamid Han deyince aklımıza Kudüs gelir. Abdülhamid Han Hazretleri'nin başına her ne geldiyse ömrünün sonunda Kudüs sevdası ve davası için geldi. Ben buraya gelirken biraz böyle sosyal medya araçta kurcaladım. Kaybedilen topraklardan bahsediliyor. Şu kadar kaybetmiş, bu kadar kaybetmiş. Ben tarihi severim, bir tarihçi değilim. Ama Abdülhamid Han Hazretleri iktidarında, yani padişahlığında muktedir olduğu dönemde, ki padişahlığının ilk ve son yıllarında muktedirliği olmadığı için İttihat ve Terakkici hainlerinin kaybettiği toprakları bu milletin kalbinde kötü kalması için Abdülhamid Han Hazretlerine iftira niteliğinde yapıştırmaya çalışıyorlar. Çok ilginç bir şeydir. Vefatından 100 yılı aşkın bir dönem geçmiş ve ismini kalplerden silmek, hatta onu kötülemek için hem hayatında hem de hayatından sonra bu kadar mücadele edilmiş bir insanın hala kalplerde en güzel yerde olması, sultanımızın ne kadar Allah katında kıymetli olduğunun da bir ispatıdır. Biz onların ecdadı olduğumuz için gurur duyuyoruz. Şehzademizin bir lafı var. Bizler kandan, bizler candan, bizler kandan diyor, sizler de candan torunlarısınız. Ben onların yolunda ve soyundan gelmekten gurur duyuyorum. Dünya tarihinde gerek İslam ülkeleri, gerekse İslam düşmanlığı yapan ülkeler Osmanlı'yı kendi tarihlerinden çıkarttıkları da hiçbir şekilde kendi tarihlerini yazamazlar. Osmanlı öyle bir devlet oldu ki, bakın Osmanlı bir devlet olarak devlet olmadı. İslam'ın çatısı oldu ve bütün ümmeti Muhammed'i bu çatının altında topladı.
İşte Osmanlı öyle bir sirayet etti ki bu dünyaya İslam'ın adaletiyle, merhametiyle bütün devletlerin tarihinde satır satır yer aldı. Ve bundan sonra bize düşen bu tarihe, bu ecdada sahip çıkmak. Bu ülkede oluşturulmuş olan ecdat düşmanlarına fırsat vermeden ecdadımıza sahip çıkmak bizim boynumuzun borcu. Abdülhamid Han Hazretleri Kudüs'te toprak sattı diyen hainlere söylemek istiyorum. O zaman orada satılan toprakları geri toplamak için kendi cebinden, bütçesinden gidip orayı satın alan adamdır Abdülhamid Han Hazretleri. Bırak oradan toprak satmayı, satılmasın diye kendi çiftlikatı şahane tapusuyla kendi mülküne geçirmiş. Şahsına değil de aman Yahudi orada konuşlanmasın diye. Ve ne acıdır ki Abdülhamid Han Hazretleri'nin görevine son verme görevi bir Yahudi'ye verilmiştir. Biz intikamla yaşayan bir toplum değiliz. Biz Müslümanız. Ama ecdadımızın itibarını da onurunu da yerde bırakacak kadar haysiyetsiz değiliz. Müslüman dik duruşlu olur. Müslüman kafirden korkmaz. Hocalarım çok güzel Kur'an okudu. Mehmet Bilir hocamın okuduğu ayetlerin arasında merhum hocamın bana yazdığı bir mektuptaki ayeti gördüm. Ben diyorum ki kendi kendime, bugün Allah bana ne nasip ettiyse o ayetin bereketiyle etti. Ve cahidu fillahi hakka cihadihi. Allah yolunda hakkıyla cihad edeceğiz. İşte Abdülhamid Han Hazretleri Kudüs için, Kudüs yolunda Allah için hakkıyla cihad etti. Ve bunu bilin ki yatağında ölse de canıyla ödedi. Abdülhamid Han ve onun soyu bizim başımızın tacıdır. Ne yaptılarsa bu sevgiyi silemediler ve şu anda da hayatta olan tüm hanedan üyeleri de başımızın tacıdır. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz şehri o hanedan torunlarının dedeleri fethedip bize armağan etti. Hilafeti yine bu hanedanın dedeleri bize getirip armağan etti. Daha çok sayıp saatlerinizi almak istemiyorum. 27 yıl, toplamında 30 küsur yıl ama 27 yıl bu toprakları yine bu hanedanın torunlarının dedeleri hilafet makamıyla ayakta tuttu. Allah bizi eski günlerimizden, dedelerimizin günlerinden daha ihtişamlı günler nasip eylesin. Rabbim bu şanlı bayrağımızı, ki bu şanlı bayrak 100 yıllık bir bayrak değil. Bana inanmayan internete açıp bakabilir. 1800'lerin videolarında bile bu şanlı bayrak, Abdülhamid Han döneminde de bu şanlı bayrak, bütün ecdat döneminde bu ay yıldızlı bayrağımız, bundan sonra da ila nihayet kıyamete kadar tek duamız budur, dalgalanmalı ve bu bayrağın gölgesinde bütün ümmeti Muhammed ırk gözetmeden, Irkçılık yapan bizden değildir. Osmanlı ırkçılığı yerle bir etmiş, ümmet bilincini, millet bilincini inşa etmiş en büyük devlettir. Allah bize daha ihtişamlı ümmeti Muhammed'i bir arada tutacak gücü nasip eylesin.
Amin.
Rabbim ülkemizde de yaşanan badirelerde kardeşlerimize yardım eylesin.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. Ben sözü şehzademe bırakıyorum. En son dualara kapatırız inşallah.
Selamünaleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle hayırlı cumalar olsun inşallah. Çok kıymetli Halil hocamıza, Mehmet Bilir hocamıza ve Mustafa Efe hocamıza ve burada uzaktan yakından gelen bütün kardeşlerimize, dostlarımıza öncelikle Allah razı olsun hepinizden. Böyle bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için. Malumunuz üzere bizler burada hem şehitlerimize, hem gazilerimize, hem depremzedelerimize, hem Kudüs'teki kardeşlerimize, hem Arakan'daki hem Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize dualar göndermek için bir araya gelmekte bulunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bugün malum Cuma günü ve tabii ki bizler dua etmeye devam edeceğiz ama tabii ki elimizden geldiği kadar da inşallah Kudüs'e gideceğiz. Ve biz şunu söylüyoruz. Daha önce de dediğimiz gibi biz eğer deriye dönersek siz de geriye dönersiniz diyorduk. Halbuki öyle değil. Biz geriye dönersek siz geriye dönersiniz. Bizler dedemizin huzurundayız. Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin huzurundayız. Ve Sultan Abdülhamid Han'ın davası olduğu gibi bu bizim, bu milletin, bu ümmetin davası olduğuna inanıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bizler dedemize, dedelerimize sahip çıkalım. Bu davaya sahip çıkalım. Bu bizim Osmanlı'nın davası, bu milletin davası, bu ümmetin davası. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize ve üzerimize olsun. Hayırlı cumalar olsun inşallah.